Arkadaşlar merhaba. İkinci hafta Sosyallig kadromla karşınızdayım. Şimdi beraber ikinci hafta kadromuzu oluşturalım. Ben kadromu oluşturdum. Taslak halinde var. Şimdi hep beraber nedenleriyle birlikte ikinci haftamın kadrosunu oluşturacağım. Önce fikstürden maçlarımıza bakalım. Ben bu hafta gol yemeyeceğini düşündüğüm iki tane kaleciden ilkini Gaziantep Futbol Kulübü'nün kalecisi Günay'ı seçeceğim. Gaziantep'in Karagümrük karşısında gol yemeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Yedek kaleci olarak da Alanyaspor'un kalecisi Marafano'yu seçeceğim. Bu iki kaleciden en az birinin gol yemeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Fikstürümüze bakalım. Şimdi defans hattını oluşturmaya geldi. Defansta ben yine bu hafta güvendiğim bir takım Gaziantep Futbol Kulübü'nden hemen şuradan seçelim. Gaziantep'ten Djibouti'yi alacağım. Djibouti arkadaşlar golcü bir stoper. Geçen seneye damgasını vurdu. Gol 5 veya 6 golü vardı geçen sene. Yine bir sürpriz yapıp kafayla kornerden golünü atabileceğini düşünüyorum. Djibouti'nin yanında ben Beşiktaş'tan sürpriz olarak düşündüğüm, yani her hafta atmaz ama ara sıra kafa gollerini gördüğümüz Vida'yı alıyorum. Beşiktaş'ın aynı zamanda gol yemeyeceğini de düşünüyorum Antalyaspor'dan. Üçüncü ismim Fenerbahçe'den Caner'i alıyorum. Caner Fenerbahçe'de bütün duran topların başına geçiyor. Yani asist yapabilir, gol atabilir. Bu yüzden Caner'i seçiyorum. Ekstradan Gökhan Gönül'ü de alabilirsiniz Fenerbahçe'den. Yani ikisinden Caner'i seçiyorum ben. Bunların yedeği ise Göztepe'den Alparslan Öztürk. Alparslan'ı seçmemin sebebi geçen hafta da kadromu aldım. Bizleri yanıltmadı. Alparslan penaltı, takımın penaltıcısı. Bu yüzden yani Göztepe bir penaltı kazandığında topun başına Alparslan geçiyor. O yüzden tercihimi Alparslan'dan yana kullandım. Alparslan'la Marafano'yu yedeğe almamın sebebi ben genel klasman puanında da başarılı olmak istediğim için takımımdaki bütün yedeklerin oyuna girmesini istiyorum. Böylelikle artı 3 puan veriyor tilki rozetiyle. Yani rozetler de çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden yedeklerime güvendiğim isimleri koyuyorum. Fikstüre bakıyoruz. Şimdi orta sahalarımızı seçmeye geldi. Ben orta saha konusunda Bu hafta en fazla güvendiğim ismi takım kaptanı yapacağım. Bakasetas. Bakasetas arkadaşlar geçen sene fazlasıyla yıldızlaştı. Alanyaspor'da çok etkili bir sezon geçirdi. Bu yüzden ben Bakasetas'ı takım kaptanı yapacağım. Duran top kullanıyor. Etkili şutları var. Gol veya asist yapabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden Bakasetas aldım. Şimdi kaptanımızın yedeği çok önemli arkadaşlar. Kaptanımızın yedeğini de Beşiktaş'tan Bernard Mensah'ı alacağım arkadaşlar. Mensah %33 seçilmiş. Geçen hafta Trabzon maçında gayet iyiydi ve ekstradan penaltı kullandı arkadaşlar. Yani Beşiktaş'ta da zaten çok net bir forvet olmadığı için şu an penaltıları Mensah kullanıyor. Yani bundan sonra da Mensah kullanır. Zaten Kayserispor'da da kullanıyordu. Bu yüzden Bakasetas'ın yedeğini Bernard Mensah yaptım arkadaşlar. Orta sahadan bir diğer ismimiz değerinin düşük olması sebebiyle Maxim'i seçiyorum. 4,5 milyon gibi ucuz bir değeri var. Orta saha, iyi bir orta sahayı bu fiyata bulmak çok zor. Maxim de Gazişehir'in duran toplarını kullanıyor. Penaltı kullanıyor. Etkili bir oyuncu. Bu yüzden ben Maxim aldım. Hatta şöyle ortaya çekeyim. Çünkü oraya şimdi bu hafta Erzurumspor karşısında gol yapabileceğini düşündüğüm kadromda sürpriz nitelikte bir oyuncu Max Gradel'i seçiyorum. Erzurumspor Sivasspor maçının gollü geçeceğini düşünüyorum. İki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Bu yüzden forvetlerimden birini de Erzurumspor'dan alacağım. Onun da nedenini seçtiğimde anlatacağım. Bir diğer ismimiz, ben Başakşehir'den Edin Visca'yı seçmek istiyorum. Edin Visca duran topları kullanan bir isim. Penaltıyı kullanan bir isim. Sosyallig'de penaltıdır, duran toptur. Bunlar çok önemli etkenler arkadaşlar. Asisttir, goldür. Yani bu gibi katkıları sağladığı için, puan getirdiği için penaltıdır, asisttir. Bunlara dikkat edeceğiz. Yani kim kullanıyor takip edeceğiz. Ben takip ediyorum ve sizinle de paylaşmak istiyorum. Bu şekilde mesela Visca'dır, Alparslan'dır, Mensah'tır, Maxim'dir, Caner'dir. Bunlar duran top kullanan isimler hep. Bu yüzden ben bu şekilde oluşturuyorum kadromu. Visca'yı seçtim. Galatasaray Başakşehir maçının çok gollü geçeceğini düşünmüyorum. Ama Visca'nın bir gol veya asist yapabileceğini düşünüyorum. Yani Başakşehir'den biri gol veya asist yapacaksa bu Visca olur. Galatasaray'dan kadroma Falcao'yu alabilirim. Ama ben Falcao yerine başka forvetler alacağım. Falcao'yu da tercih edebilirsiniz. Benim bir numaralı forvet tercihim bu hafta Gençler Birliği'nden Stancu. Stancu geçen sene beni çoğu maçta yanıltmadı arkadaşlar. Ne zaman kadroma alsam gol veya asist yaptı. Bu yüzden ben Stancu'yu Aldım kadroma. Bir ikilem yaşıyordum. Şu an onu yine yaşadım. Bakasetas mı Stancu mu takım kaptanı yapayım diye yine kararsız kaldım. Videonun sonunda karar vereceğim. Stancu'yu da kaptan yapma ihtimalim var. Bir diğer forvetimiz, ben bu hafta Gazişehir'e çok güveniyorum arkadaşlar. Bir diğer forvetimiz de Andre. Bir de ben geçen hafta aldığım forvetler hiçbiri oynamadı. Yani Sörloth'u aldım, Koita'yı aldım, Kuma Babacar aldım. İyi işler beklediğim forvetlerdi ama hiçbiri oynamadı. Bu yüzden daha oynaması garanti isimleri alıyorum. Andre'yi Galatasaray maçında beğendim. Gayet iyiydi ve takımda sadece iki forvet var. Andre muhtemelen %99 forvet, yani Gazişehir'in forveti olarak başlayacak maça. Ben Gazişehir'e güveniyorum dediğim gibi içeride Sumudica iyi bir teknik direktör. Geçen sene başarılı bir sezon geçirdiler. Yine bu şekilde devam edeceklerini düşünüyorum. Birkaç takviye ile. Üçüncü forvetim arkadaşlar. Oltan Karakullukçu. Geçen hafta belki de çok az kişinin kadrosunu aldığı ama şu an tercih oranının 10.9 olan Oltan'ı alacağım ben de kadroya. Ama benim Oltan'ı almamın sebebi geçen hafta 2 gol attı. Yani bu değil sebep olarak Oltan'ı beğeniyorum zaten. Sivasspor'un defans hattını beğenmediğim için Oltan'ın gol atabileceğini düşünüyorum. Peki niye Oltan'ı aldın derseniz Armando Sadiku Erzurum'un yeni forveti 2 hafta sakat. Yani 2 hafta yok. Oynamayacak. Raşat Muhammed'in de bir sakatlığı var. Oynar mı oynamaz mı belli değil ama Raşat Muhammed oynasa bile ben Oltan'ı tercih edeceğini düşünüyorum. Oltan geçen haftaki maçta daha etkiliydi ve Sivasspor'un duran toplara zaafı var arkadaşlar. Duran toplardan, yan toplardan çok gol yiyorlar. Yani özellikle Oltan da iyi bir yani kafasını iyi kullanıyor. Kafayla iki tane geçen hafta çok güzel goller attı. Bu yüzden ben 3. isim olarak Oltan Karakullukçu'yu alıyorum. Ve 6,5 milyonluk bir değerim kaldı. O da eğer kaptan Stancu'yu yapacaksam alternatifi Skoda olsun diye. Şimdi çok kararsız kaldım. Skoda da muhtemelen Kasımpaşa maçında bize bir gol katkısı veya asist katkısı sağlayacaktır. Ben geçen hafta Skoda'yı da aldım kadroma. Geçen hafta tavsiye ettiğim çoğu oyuncular başarılı oldu arkadaşlar ama ben yani çok eksik ve sıkıntılı olduğu için geçen hafta ilk hafta sonuçta o yüzden hepsini bir araya getiremedim. Tavsiyelerde bulundum videomda ama mesela Falcao'yu almadım. Onun yerine gittim Sörloth'u aldım. Bünyamin'i çıkardım kadromdan. Visca'yı alabilmek için bütçe oluşturdum. Visca'yı aldım.
Bünyamin gitti gol attı. Alparslan'dan bahsetmiştik. Sonra Emre Kılınç'ı almıştım geçen hafta. Yani geçen hafta iyi oyuncular yakalamıştık. Caner keza penaltı kaçırmasa mesela. İyi bir takım kurmuştum geçen hafta. Ama yani 4-5 tane oyuncum oynamadı. Ona rağmen 80 puan aldık. Bu hafta daha fazla alabileceğimizi düşünüyorum. Bu kadronun iş yapabileceğini düşünüyorum. Şimdi en büyük tereddütüm bu oyunda kaptan çok önemli arkadaşlar. Geçen hafta bunu gördük. Geçen hafta Falcao'yu takımını alıp kaptan yapanlar üst sıralarda bitirdi. Yani Falcao'yu alan kişi 36 puan önde başladı geçen hafta. Bu yüzden takım kaptanı çok önemli. Ben Bakasetas'la Stancu arasında git gel yaşıyorum ama gönlüm Stancu'dan yana. Stancu'nu iyi bir performans veremezse yedeği Skoda. Yedeklerimi dediğim gibi hepsinin oyuna girebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden iyi isimler alıyorum yedeklerime. Çünkü tilki rozetini almak istiyorum. Çünkü ben genel sıralamada da bu sene iyi bir derece elde etmek istiyorum. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Sizin de şunu yerine şunu alabilirsin gibi yorumlarınız olursa yorum olarak atabilirsiniz. Tavsiyeleriniz benim için önemli veya başka bir içerik isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bu şekilde her hafta kadromu paylaşacağım. Bu da benim ikinci hafta kadrom. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Hepimize başarılar arkadaşlar. İyi günler.